Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men yekfur billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhiri fekad dalle dalâlen ba'îdâ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Vel acizu men etba'a nefsehu hevâha ve temennâ alallah. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizleri yediren, içiren, bizlere sayısız nimetler bahşeden ve bizleri Müslümanlardan kılan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderdiği, bizleri karanlıktan aydınlığa çıkaran önderimiz, rehberimiz, peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun al ve ashabına salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, mağfireti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde ahiret günü hakkında sizlerle kısaca sohbet etmeye çalışacağız. Öncelikle okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyuruyor. وَمَا يَكْفُرْ بِاللّٰهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا, apaçık bir sapıklığa düşmüş demektir. Okuduğum hadisi şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı kimse ahiretten sonrasını, ölümden sonrasını düşünüp ahireti için çalışan kimsedir. Vel acizu men etba'a nefsehu hevaha. Aciz kimse ise nefsine uyup, heva ve hevesine uyup ve temennâ alallah, her şeyi Allah'tan uman kimsedir. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabilerle otururken birden bir adam çıka geldi. Ve bu kimsenin üzerinde böyle yoldan gelmiş, yol yorgunluğu üzerinde olmuş gibi bir izlenim yoktu. Tabi sahabi efendilerimiz durumu yadırgadılar. Sonra dizini Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dizine yapıştırarak ona bir takım sorular sordu. İslam nedir? İman nedir? İhsan nedir? Bu tarz soruları oldu. Tabi biz bunu literatürümüzde, kaynaklarımızda Cibril hadisi diyebiliriz. O gelen zat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize haber verdiği şekliyle Cebrail aleyhisselam ve insanlara, Müslümanlara dinini öğretmek için gelmişti. Değerli kardeşlerim, burada Cebrail aleyhisselam Peygamberimize iman nedir diye sorar. Peygamberimiz de Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe ve kaza ve kadere inanmaktır şeklinde cevap verir. Değerli kardeşlerim, elbette bütün semavi dinlerin ana sütununu oluşturan ilkeler, birincisi Allah'a iman, ikincisi ise ahiret gününe imandır. Dolayısıyla semavi din diyebileceğimiz birçok dinin temelinde Yahudilikte ve Hristiyanlıkta da ahiret günü, ahiret inancı vardır değerli müminler. Peki ahirette iman ya da ahiret gününün varlığını kabul etmek bize ne kazandırır? Öncelikle şunu hatırlatmak gerekir değerli kardeşlerim. En başta sorumluluk bilinci, hesap verme bilinci. Bunları bize öğretir hesap gününü, buna iman etmek ve bunun gereğince amel etmek bize bir sorumluluk bilinci aşılar. İkincisi ise değerli kardeşlerim, sorumluluğumuzun farkında olmamızı bize öğretir. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biraz önce okuduğum hadisi şeriflerinde El keyyisu men dâne nefsehu ve amile limâ ba'del mevt. Akıllı kimse ölümden sonrası için çalışan ve ahirete yatırım yapan kimsedir.
O halde ahiret gününe imanın bize yüklediği sorumluluk bir hesap verme bilinci. Hesap şuuruyla yaptığımız işlerde, yaptığımız amellerde hesap verme şuuruyla hareket ettiğimiz zaman o zaman göreceğiz ki dünyada pek çok aşılmaz gereken problemler aşıldığını göreceğiz. Eğer hesap verme şuuruyla hareket etmezsek değerli kardeşlerim, bu durumda önümüze tamamen bir sorunlar yumağının çıktığını göreceğiz ve bunu halletmekte zorlanıp akabinde göreceğiz ki pek çok maddi manevi problemlerin bizi beklediğini göreceğiz. O zaman ahiret gününe imanın bize kazandıracağı temel problemlerden birisi nedir? Sorumluluğumuzu fark edebilmek, sorumsuzluk problemini aşabilmektir. Tabi ahiret günüyle ilgili o günün dehşetinden peygamberler hep Allah'a sığınmışlardır değerli kardeşlerim. Yani özellikle biliyoruz ki İbrahim Aleyhisselam şöyle dua eder Kur'an-ı Kerim'de: Ey Rabbim, beni o kıyamet gününün, o diriltileceğimiz günün dehşetinden bizi muhafaza et. Beni o gün utandırma, o gün ne mal fayda verir ne de evlat fayda verir diye duaları var. Yine Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Allah'ım beni, annemi, babamı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla diye sürekli namazlarımızda dua etmemiz gerekir. Tabi unutmamamız gerekir. Ahiret günü için dedik ya, sorumluluk bilinci üzerinde duruyoruz. Sorumluluğumuzun farkında olmamız lazım. Şunu unutmayalım değerli kardeşlerim. Dünya ahiretin tarlasıdır. Ne yaptıysak burada yapıyoruz. Ve ahirette ne karşılık göreceksek bu dünyada yaptıklarımızın karşılığını iyi anlamda da kötü anlamda da göreceğiz. O zaman bize tayin edilen ecelin, sürenin değerini, kıymetini bilmek mecburiyetindeyiz. Ömür sermayesini böyle Allah'a isyan noktasında, Allah'ın istemediği yol ve bir takım mecralarda bunu yürütmememiz gerekir. Dolayısıyla mümine düşen bu noktada değerli kardeşlerim, Dünyanın ahiretin tarlası olduğunu bilmeli, ahireti için esas yatırımın dünyada olacağını bilmesi gerekir ki Yüce Rabbimiz Zilzal suresinin son ayetlerinde buyurur ki kim zerre miktarı bir hayır işlerse onun karşılığını görecektir. Kim de zerre miktarı şer işlerse onun karşılığını görecektir. Değerli kardeşlerim, Tekasür suresinde yine Yüce Rabbimiz buyuruyor ki ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün, yani o ahiret gününde, o hesap gününde herkes her nimetten mutlaka sorulacaktır. O zaman mümine düşen Allah'ın vermiş olduğu nimetlerin farkına vararak ahiret günü için bir takım hazırlıklar yapmak, Allah'ın istediği gibi bir kul olmak. Esas müminden beklenen, Müslümandan beklenen budur değerli kardeşlerim. Tabi ahiret gününü hatırlatacak bir takım işler, ameller de yapmamız gerekir. Nedir? Özellikle ölümü çokça anmamız gerekir. Ölümden sonrası için ne hazırladığımıza bakmamız gerekir. Eğer ölüm için bir hazırlığımız yoksa, ahiret günü için bir hazırlığımız yoksa ya da bu şuurla yaşamıyorsak değerli kardeşlerim, yine yarın o hesap gününde bütün zorluklar mutlak suretle bizi bekleyecektir. O günü kolay geçirmemizin temel formülü, temel kolaylığı değerli kardeşlerim, bu dünyada kendimizi hesaba çekmemiz gerekir. Şunu da unutmayalım. Dünya hayatı gelip geçici. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde Yüce Rabbimiz dünya hayatının gelip geçici olduğunu, oyun ve eğlenceden ibaret olduğunu bize aktarıyor. O zaman dünya hayatının gelip geçici olduğunu bilip ahiret günü için ne yapmamız gerekir? Gerekli hazırlıklarımızı yapmamız gerekir değerli kardeşlerim. Rabbim bizleri ahiret gününe iman edip sorumluluğumuzun farkında olan kullarından eylesin. Rabbim bizleri yarın huzuru mahşerde rezil kullarından değil, cemali ile müşerref olan kullarından eylesin. Rabbim cümlemizi o hesap gününde mahcup eylemesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.